Son dakika. Yunanistan Başpiskoposu'ndan kriz çıkaracak Ayasofya çıkışı. Ayasofya'nın ibadete açılıp açılmaması ile ilgili tartışma sürerken Yunanistan Başpiskoposu Ieronimos'tan tartışma yaratacak son dakika açıklaması geldi. Türklerin buna cüret edebileceklerini sanmıyorum dedi. Ayasofya'nın ibadete açılıp açılmayacağı tartışması dünyanın gündeminden düşmüyor. Bugüne kadar birçok ülkeden açıklamalar gelirken Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Fransa Dışişleri Bakanlığı ve Rusya Ortodoks Kilisesi Ayasofya'nın statüsünün korunması çağrısında bulunmuştu. Konuyla ilgili tartışmaya katılan son isim Yunanistan Başpiskoposu Ieronimos oldu. Yunan basınına konuşan Başpiskopos Ieronimos, ortalığı karıştıracak ifadeler kullandı. Euronews Türkçe'nin aktardığına göre Ieronimos, Türkler ellerinde ne varsa bunu oynar. Ayasofya da o oyunlardan biri. Bunu yapmaya cüret edebileceklerine inanmıyorum diye konuştu. Ayasofya'nın ibadete açılması ile ilgili Danıştay süreci devam ediyor. Kararın 15 gün içerisinde açıklanması bekleniyor. Arkadaşlar, benim bu konuda görüşüm şu şekilde: biz Ayasofya'yı cami yapamaz mıyız? Pekala da yaparız. Kimse de sesini çıkartamaz. Yani sesini çıkartsalar da yapabilecekleri hiçbir şey yok. Ama ciddi bir turizm geliri elde ediyormuşuz. Türkiye'de en çok ziyaretçi alan müze ve ören yerleri arasında Ayasofya birinci sırada. Yaklaşık 4 milyon ziyaretçi almış Ayasofya geçtiğimiz yıl. Kişi başı müze giriş ücreti 100 lira desek çok ciddi bir gelir diyor gazeteci İsmail Saymaz Ayasofya'dan elde edilen gelir için. Ayrıca çevre esnafı ve çalışanları da bu 4 milyonluk ziyaretçiden ek gelir elde ediyorlar. Bu bağlamda müze olarak kalması çok daha faydalı olacaktır. Bu video için emeklerimi faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Konuya ilişkin yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Teşekkür ederim.